Sevgili Gerçek TV izleyicileri, hepinize iyi geceler diliyorum. Bu akşam gerçekten Avusturya-Türkiye maçının son dakikaları, öldük öldük dirilmek böyle bir şey. Hele artı 5'teki kalecinin çıkardığı o gol var ya, yani gol diyorum resmen, müthiş bir şeydi. Hocam maçı izlemediniz tahmin ediyorum. Türkiye ayaktaydı tabii.
Tabii ki.
Maç nedeniyle programı 22.30 programını sevgili izleyiciler hocamdan rica ettik 0-0'a alabilir miyiz diye. Tabii ben sosyal tesislerden buraya gelinceye kadar da böyle terleye terleye koştura koştura geldim. Nihayet karşınızdayız. Bugün neler konuşacağız? Önce onu söyleyelim. Herkesin başındaki dert, saç dökülmesi hakkında merak ettikleriniz ya da dertten saç beyazlar mı? Hocam gerçekten dertten saç beyazlar mı?
Evet, beyazlar abi. Yani şöyle onun bir uzun bir şeyi var. Yani hatta onun bir adı var. Mark Antony sendromu neydi bakayım? Ani saç beyazlaması. Ani saç beyazlaması abi şöyle. Siyah saçları döküyorsunuz. Arada kalan beyazlar, evet, Marie Antoinette sendromu. Hani Türk filmlerinde olur Marie Antoinette sendromu. Hatta ben bunu daha önce bir dergiye de bir çocuğa yazdırmıştım. Hani böyle bir bilimsel makale olarak yaz bunu diye. Esasında Marie Antoinette de şu. Saçlarınızın içinde normalde beyazlar var ama o beyazları arada karışık görmüyorsunuz. Ama siyah saçların kıl kökleri beyaz saçların kıl köklerine göre daha hızlı, duyarlı olduğu için birden beyazlar, siyahlar dökülür ve geriye beyaz saçlar. Ya da şu esasında ani siyah saçların dökülmesine ve geride de beyaz saçların kalmasına Marie Antoinette sendromu, yani ani saç beyazlaması adı verilir. Keder döker abi. Yani gerçekten ani bir keder. Abi görmüşsünüzdür, pelat diye bir şey var. Belki görmüşsünüzdür. Bazen insanların sakalında saç kıran diye de halk arasında bahsedilir. Saçında da böyle ani açıklıklar görebilir. Biz ona alopesi areata adı veriyoruz. Ama halk arasındaki adıyla saç kıran ya da pelat da aynı şekilde ani olarak o bölgedeki saçların dökülmesidir.
Hocam yani şimdi daha önce sizinle yaptığınız bir programda aslında saç beyazlamasının ırsi olduğunu da söylemiştiniz.
Doğru, doğru. Yani saçları
Yani bir ırsi bir beyazlama varsa bir de dert varsa ne oluyor? Tam mı oluyor?
abi tabii. Yani şöyle saçı beyazlattıran ve döken genler var. Bu kesinlikle En az bir 30-40 tane gen vardır. Yani bu genlere sahipseniz saçlarınız erken yaşta dökülür ya da erken yaşta beyazlayabilir. Ya tam tersine bu genler yoksa saçlarınız beyazlamaz ya da geç yaşlara kadar da dökülmez. Böyle insanlar görmüşsünüzdür. Adam 80 yaşındadır ama saçları vardır, görmüşsünüzdür. Ama adam vardır ki 25 yaşında saçları yoktur. Tabii genel olarak erkeklerde dökülme bekliyoruz. Çünkü testosteron özellikle şu iki bölgeden, bir temporal dediğimiz körfez bölgesinden iki taraftan dökülmeye başlar. Bu testosteron yüksekliğinden olur. Ama kadınlarda saç dökülmesi yaşa bağlı olur. Kadınlarda saç dökülmesi testosteron yüksekliğine olabilir. Hocam bazı kadınlarda testosteron yüksekliğine bağlı şu çift taraflı erkek tipi saç dökülmesi olabilir. Ama saçın dökülmesi sadece testosterona bağlı değildir. Saçın genetik faktörler, demir eksikliği, çinko eksikliği, otoimmün sebepler, özellikle romatolojik hastalıklarda saç dökülmesi olabilir. Esasında saç dökülmesi diye baktığınız zaman uzun bir liste ortaya çıkar başımıza. Yani bugün şöyle yazdığınız zaman Google'a saç dökülmesi diye hızlı baktığınız zaman saç dökülmesinin baktığınızda bir sürü sebebi vardır. Ama dediğim gibi esas sebepler arasında işte hormonlar var, genetik var, romatolojik hastalık var. Bazı ilaçlar da saçı döker. Bunu biliyoruz. Stres de saçı dökebilir. Ama mantar da saçı dökebilir. Ama bizim halk arasında en çok saç dökülmeleri senin de dediğin gibi genetik saç dökülmeleri ve hormona bağlı, yani testosterona bağlı saç dökülmeleri. Tabii ki bir de stres tabii ki saçın dökülmesinde etkilidir. Yine esasına baktığımız zaman mesela gebelikten sonra da saçlar dökülebilir. Yani hormonal dediğimiz ya da menopozdan sonra da.
Erkekler için mi hocam?
Hayır. Hayır.
<chuckles> Ama hocam belki çok birileri diyebilir ki ne diyor lan bu?
Yani
Yani kadınlar gebe kalır. Hayır, ben tam da bilerek ve isteyerek sordum hocam. Gebelikte de dökülür mü derken kocalara yansır mı gebeliğin stresi, o açıdan sordum.
tabii. Tabii çok doğru bir soru. Gebeliğin hem gebeliğin hem de doğum sonrası en zor geçen yıl birinci yıldır. Özellikle erkek bebekleri büyütmek birinci yıl zordur. Onun için erkek de annenin stres faktörleri gibi aynı stres faktörüne çeker ve saçı dökülebilir.
Bazen Gülşah'la şey yapıyoruz. Hamile ben değilim sensin diye benimle dalga geçiyor.
Doğru söylüyor. Şimdi
Aman aman ağır bir şey kaldırma diye. <laughs>
yani şöyle bir şey var. Tabii hep benim halk arasında söylediğim bir şey var. Tabii çocuk büyütmede özellikle birinci yaş çok zordur. Özellikle erkek bebeklerde çok zordur. Neden dersen çünkü erkek bebeklerde gaz sorunu, uykusuzluk sorunu, ondan sonra yememe sorunu ya da iştah sorunları çok fazla görülür. Onun için biz erkek bebeklerde özellikle İlk bir yaşta gaz dediğimiz infantil koliği çok görüyoruz. Yani çocuk gazını çıkarmadığı için devamlı sancılı ve huzursuzdur. Yine erkek bebeklerde reflü daha fazladır. Reflü de gördüğümüz bir semptom.
Görüyor, bizim Rodin'de var.
Yine evet. Tabii bu semptomlar reflü olsun. Diğer taraftan gaz sorunları olsun. Yine gece uyumamazlık. Bunların tamamına da irritable baby deniyor. Yani irritasyonlu çocuk, yani huzursuz çocuk sendromu deniyor. Bu çocuğun gelecekte hiperaktif olacağını bir belirtisidir. Yani bu çocuk gelecekte bu hızlı uyumayan çocuklar, reflü ya da gaz sorunu olan çocuklarda gelecekte hiperaktivite sorunu olma görülme ihtimali de fazladır diyebiliriz. Onun için erkek bebeklerde ne yazık ki hiperaktivite daha da fazladır. Onun için erkek bebekler daha nizam ister ilk bir yaşta.
O zaman soru şu hocam. Kız çocuklarla erkek çocuklardaki bu farklılık neden kaynaklanıyor? Genetik mi yine?
Tabii tamamen genetik farklılıklardır. Çünkü bebeklerde ne yazık ki testosteron geni çocuklarda daha sorunlara sebep olur. Yani bu tamamen hem genetik hem de hormonal diyebiliriz. Biliyorsunuz erkek bebeklerin ilk 1-2 yaşlarında testosteronu oldukça yüksektir. Hatta anne karnında bile yüksektir. Onun için erkek bebeğe sahip olan annelerin kıllanma gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Hatta sivilce de ortaya çıkabilir annelerde. Akne gibi.
Bir saniye, bir saniye.
Çünkü
Bebekten kaynaklı bir olay mı? Bebeğin anneyi etkilemesinden kaynaklı mı?
tabii bebekten, testisten salınan testosteronun anne kanına karışması sonucunda annede hatta saç dökülmesi, annede akne yani sivilce ya da annede favori yani kıllanma gibi sorunlar da ortaya çıkabilir. Yani anne erkek bebekle erkekleşir. Bu da böyle halk arasında bilinen, hatta bazı insanlar buna bakarak cinsiyette bile bilebiliriz. Yani cinsiyette erkek doğuran annelerin gerçekten de çok hızlıca yüz şeylerinin, şekillerinin değiştiği, hatta daha kas kitlelerinin arttığını, yani erkeksi karakterler olduğunda, yani maskülen dediğimiz erkeksi özelliklerin olduğunda görebiliriz.
O zaman soru şöyle bir soru gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum hemen arkasından. Huzursuz bebek, huzursuz anneden mi kaynaklanıyor? Yine başka bir soru olarak soruyorum bunu lütfen. Huzursuz bebek anneyi de huzursuz anneye çeviriyor mu?
Şimdi huzursuz bebek ne yazık ki genetik bir şeydir. Yani huzursuz bebeğe baktığımız zaman genetik faktörler çok ön plandadır. Dediğim gibi hiperaktif slash otizm görünen çocuklarda bir de mesela zaten bu ikiliye alerji de çok eşlik ediyor. Reflü çok eşlik ediyor. Yani çocuğunuz sorunluysa, huzursuz bebekse yani gelecekte alerji gibi Astım gibi. Zaten otizmle de bunlar çok beraber. Mesela astımla çölyak çok beraber oluyor. Yani gluten alerjisi. Yine o zaman huzursuz bebek, otizm, alerji, astım, çölyak, bunların hepsini, reflü, bunların hepsini yan yana koyabilirsiniz. Beraber görülen hastalıklardır. Bu kesinlikle genetiktir. Genetik anne tarafından da olabilir, baba tarafından da olabilir. Ama çocuğun bu şekilde huzursuz olması annenin de bir süre sonra huzursuz olmasına sebep olur. Neden? Hatta babanın da olur. Çünkü çocuk uyumayınca ailede uyuyamayacağı için böyle bir sorun ortaya çıkar.